Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Gold versus. Diamond ve e, üçte işte götümü yakıyorum. Bakın. Çok seksi değil mi? Cidden götümü yakıyorum.
Abi selamı veremedim lan.
Olsun, götümü yakıyorum ben. Oş. Yalnız şuradan olan görüntü var ya şu anki. Abi bu ne rezil bir görüntüdür.
Vay anasını.
Neyse dur. Ee, ne yapıyorduk biz? Ha, Gold versus. Diamond. Xrun neymiş lan? O koşu galiba. Aynen koşu.
Acaba ne?
Şimdi ee, V üç oynuyoruz. İlk iki bayağı sevildi. Hani yetmiş üç like iyi. Bayağı iyi.
İkinciye yüz istiyorum yoksa bir daha yenilmem. Ben diyeyim size.
Allah Allah. Ay ay götüm.
Vallahi ben anlamam, kusura bakmayın. Burada yenilen benim abi.
Ay götüm bana ne?
O videoya yüz like gelecek o kadar.
Heh, neyse. Ben bu tabelaları okumaya başlayayım. Yükleriniz için teşekkür ederim. Gold or Diamond üç Xrun Edition. Tamam, Xrun güzeldir. Kurallar. Blok kırma, Peaceful'da oyna, Game Mode Survival, bunların hepsi tamam. Yüzebilirsin ama bu seni yavaşlatır, tamam. Stone Pressure Plate'ler sana
Pressure plate'lere basın, basın, basın. Bak basacaksın abi. O önde gördüğün pressure plate'lere basacaksın ki sana hız ve e, zıplama desteği versin, tamam mı? Anladın mı? Tamam.
Stone Pressure Plate'ler sana <laughs> Jump boost verecek. Wooden'da e, Wooden Pressure Plate'ler speed verecek, tamam. Bu neymiş lan? Ha, kombi bloklar tamam. Ee, aa bunu da gösterin diyor işte. Bak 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 bak, görüyor musun? youtube nokta com there goes, bak bu kadar. Çık lan önümden.
There goes mine here.
Çık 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 çık.
Çık, bir çık lan. Ha bak.
Gözükmüyor. Neyse tamam. Ee, şuradaki tabelalarda ne yazıyor?
Şöyle ben description'a da yazarım ama.
Gold Diamond is parkour battle one, uh, one versus one race, race your friend, first reach finish line wins wins lan.
Yeah, yeah baby.
If you haven't played first and second part of this map feel, neyse işte bir şeyler yazıyor ya.
Oh. Oh. <laughs> Wow.
Gel. Ben yine altın çocuğum abi.
Bla bla. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Abi bu kuralı bozmayacağız. Hiç kusura bakma, gel.
Ne kuralı?
Şimdi şuradan o diamond, ah, diamond. Hasiktir.
Ya
<laughs> Bu imkansız, dur gel buradan.
abi uğraşmıyorum hiç seninle.
Gel gel.
Hiç uğraşamam.
Ya gittim altına. Sen gene
Herife bak. Ben yine altın çocuğum abi. Geç geç hadi. Öldürürüm seni. Hadi. Alayım yine bir ifadeni.
atlayayım mı gene orayı? <laughs>
üç, iki, bir.
Bir. Ya Allah hadi yenilelim.
Ben seni bir alayım şimdi.
Aa, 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 aa. Vallahi gene şey oluyor da.
Hadi.
Lan hız vermedi sandım da son anda geriden.
Seni ben yine bir alayım şöyle.
Oo.
Çok güzel değil mi bu?
Abi manyak manyak ma ama ya abi ya yürü git ya, ben berbatım ya.
Ho! Oo, ben süperim. Süper süper.
Oy.
Oy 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 oy.
Ananın çorba cidden ben bırakıyorum abi, ben ikiyi falan çekmiyorum.
Ah! Lan düştüm. Düştü. Allah kahretsin. Neyse sorun yok, sorun yok, sorun yok. Yine ah!
Ya yürü git, sonradan işliyor ya, sonradan işliyor. Bana bir daha parkur vermeyin demeyeceğim.
Hadi hadi hadi.
Bunun iki
Yalnız bu daha güzel lan dörtten. Harbi daha güzel, daha zevkli.
Kes ya gene gene gene. Oğlum bak bu diamond zor diyorum.
Al ya of.
İnanmıyorlar bana.
Ne diyorsun lan? Hı. Bu arada arkadaşlar unutmayın, e, unutmayı unuttum ne lan? <laughs> Şey, söylemeyi unuttum. Shaders olmadı. Yani Umut'ta da olmuş. Niye bilmiyorum ama crash verdi.
Ya ben de oldu da senin için. Ana, aha, pressure plate'e basmadım.
Sus lan. Anlamadım niye. Lan ben de basmadım. Ah! Crash verdi. Niye olduğunu hiç bilmiyorum ama crash verdi. Ya!
Ya öyle tepki verirsem var ya.
Nasıl tepki?
Söyleyemiyorum ki abi, dilim varmıyor anasını satayım.
<laughs> Ya.
Oh!
Koş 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 koş. Oy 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 oy.
Bak bak lafı hemen değiştiriyor. Tamam neyse.
Yalnız bayağı düştüm bu sefer ama olsun. Ben yine...
Aynen ya, ben hala berbatım ha.
Ya sen zaten berbatsın. Hop.
Ben zaten parkurda berbatım abi. Ben koşamam ki.
Sen, sen en büyük kazmasın abi.
Ben koşam.
Minecraft. Ta ya abi niye zıplayamadım ya? Of. Sinir oldum. Hadi.
Uuu abi al alışınca süper oluyor da işte yapamıyorum ki, yapamam. <laughs> Oha.
Lan bu ne? Lan o ne? Bismillah. Bu ne lan?
Ne oluyor lan? Abi, abi ben burayı biliyorum lanet olası.
Lan.
Bu ne oğlum?
Bu ne lan?
Ciddi ciddi bu ne lan? Ah, anladım ama anladım. Za za aç.
Lan bu ne? Aa aynı yerdeyiz. Aa ben geçtim. Geçtim lan. Sen de ge- lan sen nereye geçtin pislik?
Ben de geçtim.
Oha benim önümdesin. Hayır. Hayır. Lan önümdesin lan, düştüm lan.
Abi kes.
Lan sana bakarken düştüm. Hayır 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 hayır. Lan yine düştüm. Yine düştüm. Hayır bak olmaz.
<laughs>
Olmaz. Kazanıyor lan. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Daha çok <laughs> sanki.
<coughs> Kazanamaz, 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 kazanamaz. Allah'ım ne olur Allah.
Ay çok yanlış yaptım.
Allah'ım kazanamasın, Allah'ım Allah'ım.
Ne oluyor lan?
Kazanamayacaksın, bana ne? Bana ne lan? Ne oluyor lan?
Abi ben de duvarlara mal gibi çarpıyorum ya.
Aa, ben duvarlarıma salak gibi çarptım.
Aynen.
Hadi hadi hadi.
Aa gitti gitti. Tamam kazandım tamam.
Aa, lan aynı yerdeyiz.
Çay.
Oh oh oh.
Abi.
Oh yeah.
<laughs> Ne oluyor lan?
Fuck yeah.
Ben gittim gittim gittim. Bok ettim.
Tamam geçtim. Geçtim abisi.
Ciddiyim bok ettim abi. Oha ama olmaz bu kadar.
Altın çocuğu şeklimiz yeter oğlum. <coughs>
Ya bırak git ya. Sıçtım burada ya. Abi o kadar güzel ilerlemenin üstüne bu oldu mu şimdi?
Mucuks. Mucuks.
Kes ya. Senin balını öpeyim ya.
Oh. Hadi lan balmış. Bunlar hep yetenek oğlum.
Tabii ca canım.
Benim on parmağım, on parmağımın on birinde marifet var anasını satayım.
O biri götünde saklı tabii.
Ney?
Za. Neyse bak.
Ney? O nasıl bir laf sokmaydı la?
Kes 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 kes. Sana kes demiyorum bu arada. O kuralı aa unuttum ben. Ve sürekli pot kırıp duruyorum iki saattir.
Boş. Yalnız onu bunu bırak, ben diğerinden daha çok sevdim bu map'i. Bu ne? Aha.
Ben de sev... Ya abi cidden bu ne ya?
Cidden Xrun güzel bak. Xrun severim ama daha hızlı olması lazım böyle. Daha hızlı çok hoşuma gidiyor benim.
Abi yok artık.
Oha! Oha! Lan süper! Ah düşmeyecektim.
Bak abi <laughs> sen ya yok böyle bir şey ya.
Ne var lan?
Cidden yok böyle bir şey ya.
Ne oldu lan?
Hiçbir şey za.
Ya full düştüm dur. Oh.
Abi aynı tepkileri verme bari.
Oh.
Yok ya. Kendi kendine özeniyor diyeceğim yakında.
Oh. Oh. Hoş.
Oğlum ne oluyor lan?
Oba. Woohoo. Lan çarptım ya.
Ciddi ciddi şüphe ediyorum senden.
Teşekkürler balım. Şuradan hop.
Siktir. Ha siktir.
Roba. Tamam.
Abi senin durum ile... Aa. ile...
İle ı, ı, ı.
<laughs> Aa ben buradaki mantığı buldum da.
A lan. Ha buradan tam çıkış varmış.
Ataberk mesaj atıyorlar. Ben buradan sesini duyuyorum.
Kime mesaj atıyorlar?
Sana.
Yü. Lan evet.
Ciddi misin? Vallahi mı?
Evet.
Hadi be.
Evet. Lan lan tak lan takıl lan oğlum takıldım.
Vay.
Ha oha ökü. Hayda abi, büyük böyle merdivenli bir yer var, orada düştüm.
Kime takıldın lan?
Yarım saat yüzüyorum şimdi.
Evet. Hadi be.
<coughs>
Abi ciddi olamazsın.
Ciddiyim.
Oş. Yerim ben. No bu as aş.
Tövbe tövbe. Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Lan tepki <laughs> tepki veremedim lan, merdiven var burada.
Aş aş aş. Bir de bana diyor tepki. Yalnız çok seksi bir yerdeyim şu an tabi.
Sen onu nasıl geçtin abi?
Nereye? Merdivenli yere mi?
Sudan mı yüzdün?
Ha. <laughs> Düştüm oğlum ben orada direkt.
<laughs> Ben de.
Yalnız şu an çok seksi bir yerde. Aa, düşmemem lazım. Düşme düşme düşme.
Abi yer nasıl eksi ol- oluyor?
Hop. Yalnız sen bana bu sefer yakın geliyorsun.
Lan hız kesildi oğlum, bu ne lan?
Evet. Merdivenli orada.
Oğlum bu ne ya? Ya.
Merdivenli orada. Merdivenli orada ne lan? Merdivenli yerin orasında şey oluyor. Hız kesiliyor.
Ya tepkilere bak abi, ne yapıyorum ben?
Hop hop hop. Ah. Hoba.
Of.
Hoş. Hoş. Ah zıplamadım. Frrrr.
Abi farklı bir şeyler söylesene lütfen.
Hoba.
O iş aa o aa, böyle böyle bir geçiyor video, ciddiyim bak.
E nasıl geçsin abi? Sen söyler misin?
Oo süper. Oha yok artık. Olamaz böyle, bu tarz olabilir mesela.
Tamam. Oha süper. Süper. Oha.
Oo yok be.
Oha. Oha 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 oha.
Tamam tamam <laughs> kes abi, kes kes.
Oha sü lan muhteşem.
Lanet olsun.
Oha. Lan tam gökkuşağı gibi. Oha full renkler. Oha süper muhteşem. Oha süper. Oha muhteşem. Oha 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 oha.
Oha oha for for ver.
Nah sana for.
Kes. For yok, ben geç.
Bu ne? Bu nasıl bir yer lan? Oğlum hem su hem soul sand.
O nasıl bir yer lan? Çorba.
Bu ne lan böyle?
Abi su deyince aklıma niye çorba kaşığı geliyor?
Su deyince aklına çorba kaşığı mı geliyor?
Aynen öyle abi. Aklıma direkt çorba kaşığı geliyor.
Yazık yazık. Hani çorba da değil. Vay A Q.
Ha çorba da değil, çorba kaşığı. Ve ben burayı niye böyle amele bir şekilde ilerliyorum?
Lan. Çünkü amelesin.
Çünkü ben yok.
Aa, oradan geçemem. Şöyle koş koş koş.
Abi benim burada bir pressure plate kaçırdığım ihtimali var. Çünkü cidden öyle aynen. Sen de yavaş yavaş mı gidiyorsun şu an?
Hayır.
Evet. Ben pressure plate'lerin birine basmadım gibime geliyor. Aynen öyle oldu.
Tebrik ediyorum. O zaman ben sana yine farkı atıyorum.
Aynen farkı atıyorsun. Ama var ya bassam, bassam var ya.
Ha.
Cidden bu sefer yakındım ama ben görüyordum seni yanda.
Ama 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 ama
Ama işte pressure plate'lerin... Abi ben buraya geçemem ki ya. Bu böyle uzayıp gidiyor ya.
yalnız sok süp sok süper ne lan?
<laughs>
Çok süp. Aa, orada zıplayalım. Dur ben. O neydi lan?
Abi cidden bu ne?
O ses neydi lan? Ne oluyor lan?
Ben Atom ben buraya böyle geçersem var ya imkansız.
Bak bak bak.
Bunu yapmak zorundayım çünkü bayağı bir uzun abi.
Hileci pislik arkadaşlar, görüyorsunuz hileciyi. Görüyorsunuz hileciyi.
<laughs> Bak ya. Oğlum ben burada pressure <laughs>
Bir sonraki pressure plate'lere kadar yalnız creative'le gidiyorsun, o kadar.
Tamam öyle yapacağım zaten.
Arkadaşlar görüyorsunuz hileciyi.
Yalnız sen şu an zaten her türlü benden hızlı gidiyorsun.
Hileciyi görüyorsunuz arkadaşlar.
Abi ne kadar iyi gidiyorum, bir kere bile düşmedim be. Of.
Hmm.
Yardırıyorum.
Allah'ın zekisi.
Pre kes lan. Pressure plate'lerin. Şa Aha pressure plate'ler.
Sen şarkı söyleme.
Oh yeah. Oh, up.
Hop
Abi al işte, al işte, al işte.
hop. Süper. Oo oba, çok seksi bir yerdeyim.
Ne oldu lan?
Aa, diğer bölümde de buna benzer bir yer vardı.
Abi zıplamıyor.
Al işte.
Abi.
Voba. Süper.
Voba.
Voba lan tabi. Neydi lan e, bunu kazanınca bir şey yazıyordu. Vubale yok. E, ha vubale.
Vobali.
Neydi? Vobale vup. Vobale vup.
Vobali vup.
Tam öyle yapacağım. Vobale vup. <laughs> O ne lan?
Oh yeah, aldım hızımı, tamam geliyor.
Vobale vup. Vobale vup.
Oo Allah.
Yalnız survival almadın canım benim. Survival almadın.
Aa ciddi misin? Dur dur. Buraya geçeyim ondan sonra. Zaten kullanamam ki oğlum.
Oğlum sen pislik misin?
Zıplama desteğini iki kere zıplama desteği.
Vobale vup. Lan.
O Vobali bu map daha
Oğlum o creative'i al. O, o creative'i şey yap.
o Creative, Creative.
Creative, creative.
Creative, CryEngine.
Kapat lan onu.
Sen Crysis oynar mısın?
Evet.
Güzel midir?
Bilmem.
Valla. Oğlum o oyuna güzel midir sorusuna cevap bile veremiyor musun sen şimdi?
Evet. Veririm tabii ki. Tabii ki güzel lan.
Tabii ki ne demek lan? Oş.
Tabii ki kesin demek. Ne oldu lan?
Abi uçtum. Aa burada kek var.
Ya bak canım benim. Creative'den al.
Ya Creative'de işim yok zaten şu an. Alacağım durursam eğer, durarsam eğer, durarsam. Ee, eyvallah. <laughs>
Ya. Uça uça geliyorsun değil mi?
Bunu yaptır. <laughs> Manyak mısın? Daha yavaş gelirim öyle.
Aha dur.
Akıl var man. Abi oha abi süper geçiyorum.
Ana. Buradan nasıl zıplanacak lan? Ha.
Cidden yok böyle bir şey. Abi.
Aa.
Abi amama koy.
Aa.
Amama koyun.
Küfür etme, öldürürüm seni.
Küfür etmeyin.
Hop.
Küfür etme.
Vabale.
<laughs> O ses benden mi çıktı?
Bu ne lan, bitirdin mi? Klik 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 klik.
Ataberk ne haber? Ya abi hayır ya.
Ay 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 ay.
Ay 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 nedir abi?
Atom T R wins.
Ay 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 ne demek?
Atom T R wins demek.
Atom T R'nin ben.
E
Çorba kaşığından şurup içeyim. O, o nasıl bir patates?
o ne demek? Bunda Wobbly Whoop var mı lan? Lever of Awesomeness. Aha.
Aa gene mi Wobbly Bob?
Wobbly Whoop.
O tuşa bas.
Kazandım.
Git, git bir yukarı baksana, gene o hayvanlardan var mı?
Bakayım yine senden var mı?
Bak. <laughs>
Game Mode bir. Burada bir şey var.
Yalnız
Bu ne? Ee, special thanks to Bodil forty, e, Gus Gaming, YouTube mu anlamadım. The Beijing Canadian, Jerome A S F, I A S F, Minecraft Universe, Husky Mudkips and B B B B B B Baki.
yine ya aynı şeyler. Bla. Baki mi?
Also huge uh, thanks to X X X X Temper X X for help on this map. Bu ne?
Veliahtını sikeyim.
Bu ne lan? T P to winner. Ha, burada kayb... Abi şaka mısın sen? Şu an videonun içine ettim, biliyorsun değil mi?
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Şş.
Arkadaşlar bu böyle.
Beni bir yere <laughs> attı.
Hileci, hileci bir pislik bu.
Ne diyor burada? Back to lobby, T P to winner diyor. Winner'ın ya.
Abisi, orası kaybedenler bölümü. Neredesin lan?
Abi neredesin? Ben yanındayım şu an.
Şu an bak, aa tamam buradayım işte.
Ya burada değil abi, yok artık.
Neyse işte arkadaşlar bu yine böyle e, hileci, biliyorsunuz bunu.
Ya bu abi video uzasa mıydı? Bunu mu istiyordun yani? Gene sen ya.
Salak.
O ne lan?
Senin senin kötülüğün oldu, neyse. Ben buradakileri okuyayım.
Hayır abi, zaten şey attı, bir süreden sonra atıyordu. Ben de tam game mode'a denk geldi yani.
Dur dur. Thanks for playing. Hope you enjoyed. Uh, I would really appreciate it if you link to my YouTube
YouTube Larry Larry go Larry oku şunu.
channel youtube dot com slash Larry Goes Mining. Thanks. No problem. Ne yapıyorsun lan? Herife bak. Neyse arkadaşlar bu bölümde sonuna geldik. Burada ne yazıyor? Back to lobby mi yazıyor? Tamam, lobiye geri döndüm.
O ne lan?
Lobiye geri dön yazıyor.
Bir dakika dur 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 bir şey, bir şey yap.
Gel sen de lobiye gel.
Bir dakika bir şey yapacağım. Abi öyle bir istiyorum ki şu an bunu yapmayı.
Neyi yapmayı?
Öyle bir istiyorum ki gel yanıma.
Ne lan?
Öyle bir istiyorum ki şu an. Yapıyorum da zaten.
Ne oğlum ney?
Gel yanıma gör.
Bakayım bir dakika, merak ettim. Ne yapıyorsun?
Nan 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 nan.
Allah belanı versin.
<laughs>
Allah belanı! Gelme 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 gelme. Lan amanın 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 amanın. Ben de bir şey yapmayı çok istiyorum.
Ece. <laughs> Şerefsiz. Oo! O neydi?
Dur, havada yakalayacağım. Havada öldüreceğim seni.
Oo, yukarı çıkamıyorum.
Aman.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ama oldu mu şimdi? Neyse arkadaşlar böyle mal gibi bir yerde de bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Kes. Bitirdin mi videoyu?
Bitiriyorum. Haydi görüşürüz.
Bye.